Kabe Azer'in oğlu Halil'in yaptığı binadır. Ama gönül celil olan Allah'ın nazargahıdır. Bir gönle girmek mühim meseledir. Şimdi günümüzde birisi hacca ya da umreye gitmeye niyet etse bu arada hadi bir sır vereyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her sene niyet etmiş hacca ve umreye. Evliya-i Kiram Hazaratı da Peygamber Efendimiz'e mutabaat kastıyla ona benzeyelim diye her sene hacca ve umreye niyet ederlermiş. Ölçü şu, insan gerçekten gitmek isteyerek hacca ve umreye niyet ediverse, işte o niyetin hatırına şayet gidemese bile o sene hac etmiş ve umresini yapmış gibi olurmuş. Aman bu niyeti de ihmal etmeyiniz. Şimdi kolay, hani çıktınız İstanbul'dan uçağa bindiniz, netice? 3 saat sonra Cidde'desiniz, Medine-i Münevvere'desiniz, hac başladı. Vaktiyle böyle değilmiş bu işler, çok zormuş. Himmet de diye bir zat yaşamış. Onun yaşadığı dönemde bütün kervanlar Bağdat'a gelirler. Bağdat'ta büyük bir Hicaz kervanı olur. Haftalarca yol giderek haremeyne varırlarmış. Himmet de peygamber aşığı bir zat-ı şerif. Bir tek derdi var. Bir gitsem, Kabe'nin eşiğine yüzümü sürsem ağlasam, Ravza-i Mutahharan'ın eşiğinde otursam. Ama nasip her sene niyet edermiş, her sene de bir sıkıntı çıkar, takdiri bir gidemez. Ama boynunu büker himmette de ki nasip değilmiş dermiş. Tevekkül ehli zat-ı şerif. O sene himmette de gene bütün hazırlığını yapmış. İhramını, seccadesini, tesbihini, örtüsünü, 3-5 kuruş akçesini hazırlamış, niyetini de yapmış. Bağdat'a giden kervanların kalkmasına bir iki gün kala hastalanıp yatağa düşmüş. Bükmüş boynunu, demiş ki ne yapayım? Hani... Gidişin Rabbi, gidemeyişinde Rabbi. Gene nasip olmayacak deyip hasta yatağında yatıyor. Kervanlar gitmiş. 3-4 gün kadar sonra bir komşusu Himmet Dede'nin kapısını çalmış. Himmet Dede, Himmet Dede kalk! Ne oldu evladım diyor, hayırdır? Bağdat'a bir ticaret kervanı gidiyor demiş. Hızlı da gidecekler. Ola ki Hicaz kervanına yetişirsin. Himmet Dede bir telaş, bir sevinç. Hemen ihram, seccade, tesbih, yol azığı toplamış. Karışmış ticaret kervanına. Düşmüşler Bağdat'ın yoluna. Günler süren, haftalar süren bir çöl yolculuğu, üst baş yara bere toz toprak, kervan Bağdat'ın kapısından içeri girerken himmette de başlamış koşmaya, gördüğü ilk Bağdatlı'ya, evladım demiş, Hicaz kervanı ne oldu? Adam, baba demiş geç kaldın. Kervan gideli üç gün oldu, tak Himmet de dizlerinin üstüne düşmüş kalmış. Ya nasip demiş, gene nasip olmayacak. Ama ne yapayım, en azından demiş gideyim şu şehir hamamına da bir yıkanıp paklanayım. Üstümü başımı temizleyeyim. Yürüye yürüyü araya sonra bulmuş hamamı. Tam kapıdan içeri girecek. Görüyor arı görevli. Baba yasak demiş. Evladım bir yıkanıp çıkacağım Irak yolu. Yasak demiş. İçeride sultanın adamları var. Bugün giremez. Evladım bak durum şöyleyken şöyle benim. Adam dayanamamış himmet dedenin güler yüzüne. Şöyle bir etrafa bakmış gören var mı diye. Bakmış ki gören yok. Baba demiş geç içeri şöyle bir köşede yıkan ama sakın sessiz ol demiş. Duyan olursa senin de kellen gider benim de Tamam evlat demiş Himmet de içeri girmiş O sıra uzakta bir ağacın altında iki kişi hadiseyi seyrediyor Birisi devrin sultanı Harun Reşit Yanında veziri İki kılığına girmişler Şehri teftiş ediyorlar ne var ne yok diye Tebdili kıyafet Sultan vezirine demiş ki Yahu bizim adamlar yok muydu içeride e, Var sultanım e, bu ihtiyar kim demiş Bunda bir iş var gel hele Gelmişler kapıya yürüye sonra Tam kapıdan içeri girecekler Görevli demiş ki yasak Sultanın adamları var. Bilmiyor ki karşısındaki sultanın kendisi. Harun Reşit öyle demiş, böyle demiş. Onlar da bir fırsatını bulup içeri girmişler. İçeri girdikten sonra Sultan Harun Reşit biraz söylenerek girmiş. Himmet Dede'nin ağzından laf alacak. Bu sultan da ama zalim adam kardeşim. Yok adamları, hamam, kapa, yok şu yok bu. Gözücüyle Himmet Dede'ye bakın. Himmet deden bir köşecikte de yıkanıyor kendi halinde. Bakmış olacak gibi değil yanına yaklaşmış. Selamun Aleyküm baba. Aleyküm selam evladım demiş. Gel demiş şöyle göbek taşına uzan da senin sırtını keseyim Oldur evlat demiş. Himmet de uzanmış göbek taşına. Sultan elinde kese. Himmet dedenin sırtını keseliyor. Eğilmiş. Baba demiş be. Şu adamlarındaki saltanata bak. Adamları böyleyse kim bilir sultan nasıl yaşıyordur. Yalan dünyada sultan olmak varmış be. Himmet de gülmüş. Evladım demiş. Ne yapacaksın sultan olup da? öyle bir sultana köle ol ki şu kölelerin sultanı senin sırtını keseles. i̇şte insan öyle bir sultana köle olursa diğer sultanlar onun kölesi olur. Bir gönle girmenin kıymetini bilelim. Farkına varalım. İnşallah Cenab-ı Hak hepimizi içinde kendisinden gayrının olmadığı bir gönül sahibinin gönlüne koyversin. Niyazımız otur.